Evde ilkokul deney zamanından merhaba. Bugün sizlerle kimyasal tepkimelerle alakalı bir deney yapacağız. Bugünkü deneyimiz yanardağ deneyi. Yanardağ deneyi için neler gerekiyor? İlk önce sizlere onu anlatayım. Yanardağımızın içerisinde bir tane meyve suyu şişesi var. Şişenin etrafını kartonlarla kapladım ve seramik hamuruyla dağ görüntüsü verdim. Şimdi de malzemelerimize bakalım. Ilık suyumuz var, hunimiz var, karbonatımız var, deterjanımız var, sirkemiz var, gıda boyamız var. Bir de malzemeleri katmak için kaşığımız var. Deneye başlamadan önce eldivenlerimizi giyelim. Çünkü konumuz kimyasal tepkimeler konusu. Kimyasal tepkimelerde maddeler bir araya gelince kendi özelliklerini kaybederler ve yeni bir özellik kazanırlar. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce hunimizi yerleştiriyoruz. Ilık suyumuz var demiştik. Ilık suyumuzu boşaltıyoruz. Neden suyumuz ılık? Çünkü gıda boyasının erimesini sağlayacak. Gıda boyasını boşaltıyorum. Kırmızı gıda boyası seçtim. Hani daha renkli bir görüntü olsun diye. Şimdi gıda boyasının erimesini biraz bekliyorum. Şimdi de deterjanı ekleyelim. Deterjan da görüntünün köpük köpük olmasını sağlıyor. Deterjanı ekledikten sonra sıra karbonata geldi. Karbonat ekliyorum. Bol bol karbonat ekliyorum. Karbonatımızı da ekledik. Şimdi heyecanlar dorukta çünkü patlamamız gerçekleşecek. Yani maddeler kendi özelliklerini kaybedecekler, yeni bir özellik kazanacaklar. Bu tepkimemiz asit baz tepkimesi. Bazlardan sonra asit ekleyeceğiz ve tepkimeye şimdi şahit olacağız. Evet, hazır mısınız patlamaya? Ben de şöyle biraz uzak durayım. Evet ve Evet. Harika bir görüntü oldu. Bir dahaki deney zamanında buluşmak üzere. Hoşça kalın.